Of! Nerede bu?
Aslı yiyorum. Ya evin içerisinde koş kız 15 bacak içeri niye buyuruyor ya? Anladınız artık.
Şimdi Sacitçiğim bu işin bir de muhasebesel bir sorunu var yani.
Evet. Lütfen affınıza sığınarak bu ayıyla muhatap olmak istemiyorum efendim. Doğru söylemedim pardon.
Ben sana hak veririm ama işi bu kadar büyütme ya. Aslan gibi delikanlısın. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın. Abi, dört dökük devam böyle.
İsterseniz siz de yarın müzayedeye gelin.
Ayarlayamadım işte. Paşa sülalesiyiz biz. Onların da aşurelikleri vardı ve inanmayacaksınız her gün aşure yerdik. Hı hı. Benim paşa dedem vardı ha. Evet.
Pardon.
Ya öyle oluyor işte. Kendisine bu fikri bizzat kendisim vermiştim ben. Kendim ona vermiştim o İrba'da.
Kenarın beni! Paçoz! Aa, yanlış söylüyorum. Kösele gibi olmuşsun, hala ultraviyole peşindesin be!
Kösele mi var? Pardon.
Çok iyi gitti.
Aa!
Yol ver.
Ne? Zorunda mıyım? Kullanılmış teneke parçasını 7000 YTL'ye bana kakalıyorsun ama ben yer miyim o numarayı ya?
Sizin o teneke parçası dediğiniz?
Ben de selam veriyorum, elinde çer çöp ne varsa bana kakalıyor bu. Kakalamaya çalışıyor.
Pardon.
Edepsiz ağzın burnunu dağıtırım, saçın başını yolarım. Kafanı kırayım bunu. Kırayım mı kafanı?
O macera perestin çorap kokusuyla henüz ilgili bilgim yok.
Aa. Allah'ım ya Rabbim ya, herkesler de buradaymış. Ya ben o odaya kapanıyorum, ne duyuyorum? Ya bende bir huy var, ben bu odaya <laughs> kapanıyorum. Bende bir huy var. Necip'in maçrafım nerede? Ne? Necip'in maçrafım... Necip'in maçrafım yok mu? O nerede? Necmettin Başbakan nerede?
Boş ver. Sen insanı boşu çıkartırsın ihtiyar. Dur birisi bir şey dedi zannettim vallahi.